Tatile geldim, kafa dinlerim dedim ama burası spa değil, memlekette aile evi. Ben kitabıma odaklanmaya çalışıyorum. Kişisel alan diye bir şey yok zaten, görüyorsunuz. Kardeşim devamlı abla bak abla bak bir video buldum. Bak aynı sen, haha biz TikTok buldum, Reels buldum. Darlayıp duruyor beni. Çayın altı devamlı açık, hiç bitmeyen bir çay servisi var evde. Ve tabii ki de çayı koymak hep bana düşüyor. Neyse birazcık çalışayım dedim, şu ödev için kitabı bitirmem lazım. Kardeşimin dadanması bitmiyor ki. Annem sürekli zaten tepemde örgü örüyor, yok üstüme deniyor, arkadan televizyon sesi. Fenalıklar geçiriyorum. Ve evdeyim diye herkes beni boş sanıyor. Yok bulaşığı yıka, markete git, tavuk çözülmüş mü bir bak. Bir yandan ev işi hallediyorum, bir yandan ders dinliyorum. Ya bu evde başka yaşayan yok mu? Beni mi beklediniz ev işleri için?
Kızım çıkma şu şortla balkona. Komşulara rezil oluyorum.
Aile evi güzel ama gerçekten sessizliğe hasretim. Wi-Fi çekmiyor zaten, modemler gidik. Çay bitmiyor, evin işi bitmiyor, özel alan kavramı yok. Ama yine de hep birlikte şöyle bir yemeğe oturduğumuzda unutuluyor hepsi. Eğer siz de şu an memleketteyseniz yorumlara yazın. Kaç kişi aynı odada kalıyorsunuz?